Evet, şu anda mecburen yayını kesmek durumunda kaldık. Türk Ocağı'nda gördüğünüz teyzenin duygularına da hitap etme durumunda kaldık. Şimdi konuya esas burada niye çekim yaptığımız konusunda sizinle paylaşmak gerekirse, kendisi Osmanlı döneminde 1861 yılında kurulan ilk Maşrik Azam'ın üyesi olması açısından da son derece önemli. İzleyenlerden kaçın. Şuradan baktığımızda, evet, çek beni dinliyor. Evet, bakın ön taraftaki yazının olduğu kısmı ve sizinle mezar taşını da paylaşmıştık. Kendisi 1861 yılında Mısır Prensi Abdülhalim Paşa eski ve kabul edilmiş Skoç Riti'nin Osmanlı Yüksek Şurası'nın kurulmasında öncülük etmiş. Her ne kadar o tarihte Türkiye'de büyük loca bulunmasa da o zamanki adıyla Şurayı Ali Osmanlı'yı teşkil edecek sayıda üstad derecesinde deneyimli masonların da bulunduğunu görüyoruz. Evet, Yüksek Şura'nın 1869 yılında eski kabul edilmiş Skoç Riti'nin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Güney Jurisdiksiyonundan Osmanlı Şurası'na muntazam olarak da bir tanındığı belgesi de vardır. Yüksek Şura'nın kuruluşu, evet, aslında bakıldığı zaman Yüksek Şura'da daha sonra 1861 yılından sonra kendisi 1894 yılında vefat etmiş. Diğer bir özellikleri de musiki şinas, efendim aynı zamanda iyi bir şair. O zamana kadar bütün Türk musikisindeki sözleri notaya dökmüş. Önemli bir Hidiv'dir. Yani Osmanlı'nın paşalık verdiği Mehmet Ali Paşa'nın 7 oğlundan biri olarak İstanbul'a bu tahtın belirli feragat etmesinden sonra Osmanlı Hanedanı tarafından kendisine paşalık verilmiş önemli bir şahsiyettir Osmanlı Hanedanlığı üyeleri içinde. Bugün hala Hidiv köşkleri bu ailenin devamında olan yapılan köşklerdir. Yanındaki oğlu da az önce dediğimiz gibi son derece hüzünlü bir hayatı. Kendisi son dönemin en önemli sadrazamlarından biridir. Yani başbakanlık yapmıştır. Ama daha sonra Ermeni saldırısı sonrasındaki, biliyoruz ki o zamanki İttihat ve Terakki'nin üyelerine karşı yapılan saldırılar, kendisi de Talat Paşa Almanya'dayken bu da bizzat 1921 yılında Roma'da, İtalya'da tam oteline girerken şehit edilmiştir. Mezarı da babasının yanına Aralık ayında vefat etmiştir. 21 şehit edilmiştir. Evet.